Ya gülmeyin abicim, ayıp yaptınız ya vallahi.
Seyfettin, niye gülüyor bunlar?
Şey başkanım. Fermuarımı açık unutmuşum saçma sapan bir şekilde ona gülüyorlar onlar.
Saçmalama. Gerçeği söyle. Ne olduğunu söyle. Niye gülüyor bunlar?
Şey başkanım. Hüseyin Bey sizin dünürünüz olan kişi var ya.
Anladım. Bana gülüyorlar değil mi? Akıllarınca dalga geçiyorlar. Geçerler tabii. Geçmezler mi? Sonuçta dünürü definecilikten hapse tıkılmış bir başkanım ben.
Başkanım. Ya yok artık ya.
Baba?
Asuman, bu senin kocanın babasının yediği haltlar malum kasabanın dilinde. Ben de bizatihi geleyim, kendim sorayım istedim. Bir gelişme var mı?
Yarın mahkemesi olacakmış işte. Hani 2 yıla kadar hapsini istemişler ama para cezasına çevrilebiliyormuş. Sıkıntı yok yani. En azından şimdilik.
Yani şu koskoca adamın yaptığı şeylere bak Asuman ya. Bizi kasabalıya rezil etti. Ne itibarımız kaldı, ne insan içine çıkacak yüzümüz. Beni gören arkamdan kakara kikiri yapıyor, akılları sıra dalga geçiyorlar. Dünürü defineci olan bir başkan.
Baba biraz fazla büyütmüyor musun? Yani alt tarafı altın bulmuşlar, devlete teslim etmişler onu da zaten. Bir şey yapmamışlar yani. Zaten herkes bir iki güne çıkar diyor. Sonrasında da unutulur gider.
Asuman farkında mısın ya? Sen onların yanında dura dura aynı onlara benzedin. Aynı onların ağzından konuşuyorsun. Nasıl olsa unutulur gider kafası. Rahat rahat takılmalar. Nasıl olsa bir şey olmaz düşüncesi. Ne oluruz Asuman ya?
Ya ne demek ne oluyoruz baba ya? Yani o kadar büyütülecek bir şey yok işte. Hayır sen bu kadar büyütüyorsun diye benim de mi aynı tepkiyi vermem gerekiyor? Ayrıca bu benziyorsun dediğin adam benim kocam baba. Kocam yani ne yapabilirim ki?
Evet, evet, evet. Kocan. Ne yazık ki kocan. Maalesef. Ama sana başından beri, en başından beri söylemeye çalıştığım tek şey buydu. Onlarla kafamız uyuşmuyor. Onlarla dünyalarımız uyuşmuyor. Nitekim ne dediysem hepsi yavaş yavaş çıkıyor ortaya işte. Birlikte yaşıyoruz acı acı.
Baba yapma ya. Yapma ne olursun artık yapma ya. Bir şeyler istediğin gibi olmayınca gelip üzerime nefretini öfkeni saçma ne olur. Ne olursun yapma ya artık.
Ha, yine suçlu ben oluyorum öyle mi? Yani adamlar keyfine düşkün. Canları istediği gibi her altı yesinler. Sonuçta yine suçlu ben olayım. Oldu. Ne âlâ dünya be. Tamam Asuman.
Ya baba ben öyle bir şey demedim ki. Hah.